Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bundan önce çektiğimiz iki videoda Zincidere cezaevine girişimi ve ondan sonraki bir bölümü anlatmıştım. Bunun her ikisinin içerisinde de içinizi burkacak, can sıkacak sahneler vardı. Dolayısıyla canınızın sıkılmasından dolayı üzgünüm ama bunlar yaşanmış şeylerdi. Şimdi bu videoda ve bundan sonraki anlatacağım Zincidere ile ilgili diğer anılarda size mümkün olduğu kadar orada geçirdiğim hoş günlerin esintilerini yansıtmaya çalışacağım. Bunlardan ilki <clears throat> C koğuşuna, yani hatırlayacaksınız eski anlatımından, cennete çıktığımızda meydana geldi. Orada benim kalmam uzun bir süre olmadı ama o kısa süre içerisinde bile bir şakaya bir anlamda ortak olarak şakalaşmalara başladık. Çünkü bu şakalaşmalar daha sonraki zamanlarda özellikle D koğuşunda uzun kaldığım devre içerisinde bayağı ciddi oyunlara dönüştü. Yani bir anlamda kış eğlencelerine dönüştü diyebilirim. Önce ilk şakanın ne olduğunu anlatmaya çalışayım. Aşağıdan, yani işkenceden, tecritten çıkan insanların hemen hepsi C koğuşuna, yani gözaltı koğuşuna geldiğinde doğal olarak çok düşünceli oluyorlar. Herkesin geride bıraktığı ve yapamadığı bir sürü işi, iş ilişkisi, insani ilişkisi ya da sağlık problemleri falan var. Dolayısıyla herkes ilk şaşkınlığı atlattıktan sonra işkenceden kurtulmuş olanın verdiği şaşkınlığı ya da az zararla kurtarmış olanın verdiği şaşkınlığı atlattıktan sonra başlıyorlardı uskumru gibi düşünmeye. İşte o devrede C koğuşunun kıdemlisi olan bir arkadaşımız, adı Enver'di. Enver bunu fırsat bilip her gelene şaka yollu bir takım oyunlar oynayıp buna karşılık da o ilk gelenden maddi olarak da istifade etmeye çalışıyordum. Maddiden de kastım şu, yani çay ısmarlatarak, işte ne bileyim bülbül yuvası en pahalısıydı kantinden gelen yiyeceklerin, onu ısmarlatarak falan cezalandırıyordu bu oyuna düşen insanları. Böyle bir oyunun içerisinde idam cezası almış bir mahkumu da ben oynadım. Şöyle oldu. Gelen insanlardan işte en fazla düşünceli olanı, en fazla kaygılı görünenin yanına gidip oyunun içerisinde olan bazı arkadaşlarımız işte ne var ne yok, geçmiş olsun dileklerinde bulunduktan sonra durumunu soruyorlar. İşte o dertleniyor. Tabii herkesin derdi büyük, herkesin geride bıraktığı bir sürü çözülmesi gereken problem var ve bunları anlatmaya çalışıyor.
Arkadaşlar yoklama yapıyorlar. Yani şöyle bir hafta falan vaktin olsa sen bunları toparlayıp gayet güzel gelir gönül rahatlığıyla yatarsın değil mi falan diyorlar. Adamın gözleri birden parlıyor tabii. Ne? Yani bir hafta boyunca gelip yani gidip de geri dönmek mümkün mü? Diyorlar mümkün ama epeyce zor bir hadise. Yani böyle bir şeyde mevzuatta boşluk var. Cezaevi idaresi eğer idam mahkumu birisi delalet ederse, yani kefil olursa onu en fazla bir hafta süreyle, 7 günlük süreyle dışarıya gönderebiliyor. Ama bir şekilde giden gelmeyecek olursa ona verilecek olan ceza bu idam mahkumunun cezasına ilave ediliyor. Bunu duyan doğal olarak işte o şaşkınlığı yeni geçmiş olan insan heyecanlanmaya başlıyor. Peki kim, nasıl, ne yapabiliriz falan diyorlar. İşte o zaman rol bana düşüyor. Ben uzak bir köşede somurtmuş oturup tespih çekmekle meşgulüm. Omuzumda kütükare paltom, idamlık mahkum rolündeyim. Diyorlar bak işte burada bir arkadaş var Yaşar Aslan ama yani çok aksidir. Öyle kolay kolay razı olmaz. Zaten geçen sefer de en son kefil olduğu adamı gönül rahatlığıyla gönderdi. Ama adam bir daha hiç dönmedi. Zaten onun kızgınlığı var. Ona teklif etmek de çok zor olur. Peki ne yapacağız falan. Yani işte önce arkadaş olmak, gidip bir şeyler ikram etmek falan gerekebilir falan diyorlar. Ve o haliyle serbest bırakıyorlar. Bu arkadaş ondan sonra saatler boyunca benim güler yüzlü bir halimi yakalamaya çalışıyor. Ben hep asık suratlı ve uzlaşmaz bir rolündeyim. Etrafımdaki bir sürü insan etrafında pervane dönüyor görünüyorlar. Yani oyunun içerisinde olan diğer figüranlar ve bana hizmet ediyorlar. Ve gidip bu arkadaşa da akıl veriyorlar. Yani git işte hal hatır sor, arkasından da işte bir şeyler ikram et, belki yumuşar. Sonra da bu işi konuşma imkanı doğar diyorlar. Ve bu arkadaşımız yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyor. İşte geldiğinde geçmiş olsun dileklerini soruyor. Ben de ona aynı şekilde karşılık veriyorum ama tek cümlelik karşılıklar çoğunlukla ve mümkün olduğu kadar konuşmuyorum. Az konuşuyorum. Oysa beni konuşturmaya çalışıyor işte niye geldim, nereden geldim, kimlerdendim, ortak bir tanıdığımız var mı falan. Bu arada benim etrafımda 5-6 kişi daha oluşuyor. Onun geldiğini görenler. Ve birisi dürtüyor işte çay söylesene falan diye. O zamanlar bir demlik çayın fiyatı 120 liraydı.
Ve 120 liraya bir demlik çay söylüyor. Ondan yaklaşık 16-17 bardak çay çıkıyordu. Etraftaki bulunan figüranlar da dahil hepimiz ikişer üçer bardak çay içer hale geliyor. Bu o insana söylenmesi gereken zaman gelene kadar devam ediyordu. Yani ertesi gün başka bir şey ikram ediyordu. Bir sonraki gün başka şeyler falan. Sonra bir gün bunun bir şaka olduğunu, cezaevinde böyle şeylerin olabileceğini anlatıyorlar. Ç koğuşundan hatırladığım bir başka şaka ya da şakaya benzeyen bir uygulama Şemsettin Şemsettin adlı Kayseri'nin o dönemlerde 70-80 arası devrede kabadayılıkla geçinen bir adama ait. Önce onun kim olduğuna ilişkin biraz bilgi vermek istiyorum. Şemsettin Şemsettin önceleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kayseri örgütünün içerisindeyken daha sonraları bu kabadayıvari hareketleri nedeniyle partiye yakışmaz denilerek ihraç ediliyor Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Ve sonrasında bu giderek sağa doğru kaymaya başlıyor. 1977 seçimlerinde önce bağımsız belediye başkanı adayı olarak Kayseri'de adaylığını ilan etti. Bunu kulaklarımla duydum. Kayseri meydanında hoparlörden işte geniş bir kitlenin duyabileceği biçimde şöyle diyordu. O Kayseri Belediyesi'nin duvarlarını yıkacağım amına koyayım. O rüşvet alanlarının hepsinin burnundan geçireceğim, getireceğim amına koyayım. Yakaladığım rüşvet paralarını halka da dağıtacağım gibi küfürlü konuşarak hoparlörden çok da garibimize giden nutuklar atan birisiydi. O devreden sonra tabii ki kazanamadı. O devreden sonra silah yakalatmaktan dolayı bir ara cezaevine düşüyor. O dönemde silah yakalatmanın yatarı 6 ay 10 gündü. O 6 ay 10 günü çekmek üzere İncesu cezaevine gönderiliyor. İncesu Kayseri'nin bir ilçesi. Orada o 6 aylık devreyi geçirirken etrafta çok bilmiş olan başka mahkumlar tarafından diyorlar ki işte sen malum zenginsin, paran çok bilmem ne falan. Diyorlar bu cezaevi Adalet Bakanlığı tarafından birisinden kiralanmış. Yani burası kiralık bir yer. Yani sen şimdi eğer para bastırıp da bunu tapusunu eline geçirecek olursan sonuçta mülk senin değil mi? Mecburen kapıyı açacaklar ve çıkacaksın gibi bir şey. Ve bunu ben çok emin değilim ama anlatanlar gerçekleştiğini söylüyorlar. Yani Şemsettin Şemsettin cezaevinin olduğu mülkü satın almış ama kendisi dışarı çıkamamıştır. İşte bu Şemsettin Şemsettin Var olan yani bizim de kaldığımız askeri cezaevine bu olaylardan 2-3 gün sonra, yani 82 yılında sanıyorum geldi. O devrede de tecritte, yani işkencede sırasını beklerken CHP'nin Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapmış olan, halen de Kayseri'de yaşayan Şükrü Efe adında bir arkadaşımla aynı koğuşta karşılaşıyorlar. Şükrü CHP'li olmak sebebiyle bir hata bulamıyorlar falan ama sürekli birkaç ayda bir gözaltına alınıp geri bırakılan, dolayısıyla oranın kurallarını çok iyi bilen bir arkadaşımız. O Şemsettin'in o halini gördükten sonra biraz rahatlatıyor. Rahatlattıktan sonra da soruyor, niye aldılar seni buradan, niye bulunuyorsun diye. Şemsettin de diyor ki, Allah işte bir arkadaşa jest yapmak istedim, bir silah verdim, onu da o ötmüş onun deyimiyle. O nedenle yardımı yataktan herhalde alacaklar ama daha sorgucular herhangi bir şey sormadılar. Yani sorgunun sırasını beklediğini ya da işkencenin sırasını beklediğini söylüyor. Şükrü de mukallit bir arkadaşım diyor ki ya Şemsettin, Şemsettin sen Kayseri'nin her tarafından namını salmış koca bir kabadayısın. Yani şimdi içeriden gelen sesleri duyuyorsun. İnsanlar çarmıhta ya da kabadayakta veya elektrik verilmiş haliyle ciyak ciyak bağırıyorlar. Yani burada seni duyacak olan da bir sürü insan var. Şimdi gittiğinde sen sadece bundan dolayı dayak yiyecek olursan senin Kayseri'de hükmün falan kalmaz. Kimse de sana saygı duymaz. Yani sen mertçe ne biliyorsan hepsini anlatmalısın. Yani sana yakışan da budur filan diyor. Ve o günlerde Şükrü gözaltı koğuşuna çıkmıştı. 2 gün ya da 3 gün sonra da Şemsettin Şemsettin girdi koğuşa. Biz yemekhanenin bir köşesinde Şükrü'yle oturuyoruz. Diğer köşede işte gittikçe sağa kaydı demiştim ya, MHP'liler tarafından hemen çevrildi. Böyle 2 metre boyunda falan bir adamdı. Yani gerçekten heybetli bir adamdı. Ona sorular soruyorlar. Doğal olarak işte ne yaptın, kimi söyledin ya da ne itiraflarda bulundun falan diye. O da diyor ki yani beni bir silah temin etmekten dolayı getirdiler ama sağ olsun Şükrü Efe beni uyardı. Ben de bana yakışan budur dedim. Ne varsa söyledim. Ne varsa söyledim dediği 5-6 tane daha itiraf ettiği suç var. Diyorlar ki etrafını saran kesim, ya o adam solcu, yani seni yanlış yönlendirmiş, seni ketenpereye getirmiş, bu böyle olacak iş mi filan.
Onu anladığı anda o 5-6 kişilik grubun içerisinden bir heybetle Şemsettin Şemsettin kalktı. Anamı siktin Şükrü, ananı sikeceğim Şükrü diye bas bas bağırıyordu. Araya zor girip Şükrü'yü kurtardık. Sonraki videoda görüşmek üzere.